Arkadaşlar bugün köpeğimizi Mini'yi nasıl yıkadığımızı göstereceğiz. Size iyi seyirler. Şu anda annem köpeği alıyor. Evet. Anne köpeği aldı mı? Evet, bakalım köpeğe. Köpüş. Bilo. Ne yapıyorsun? Evet, şimdi gidiyoruz. Eve gidelim. Evet, banyo vakti.
Hayır. Otur.
Dostum. Şimdi köpüklenme vakti. Ay. Wow. Wow. Ay. Köpüklen, köpüklen, yıkan, yıkan. Yeah. Wow, dostum. Evet, yıkanma vakti, banyo vakti. Hop, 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 hop. Dur lan oğlum. Dur lan, dur lan, dur lan, dur lan.
Hayır.
Dostum. Hayır, hayır.
Gel, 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 gel. Tamam, tamam, tamam.
Banyo vakti, köpecik.
Hayır. Dur. Dur. Dur.
Heyecan dorukta. Anne. Sabun alıyor.
Dur, dur. Dur. Dur böyle Yana, dur.
Göremiyoruz. Şu anda kamera açısı çok kötü, göremiyoruz. Hani gözüküyor mu? Gözüküyor. Evet, gözüküyor.
Arkadaşlar bir de bunun durulandıktan sonra halini görün.
Dur.
Oh.
Dur kızım. Dur.
Oh.
Dur. Hayır.
Anne kızdı. Anne kızdı.
Bitti.
Bitti. Şimdi arkadaşlar durulandıktan sonraki halini görün. Ha, o da çok komik olacak durulandıktan sonraki hali.
Arda. Havlu.
Havlu.
Tamam. Tamam.
Havlu.
Tamam. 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 Tamam.
Evet gençler. Annem. <laughs> Zayıfladı la bu. Gidelim. Anam.
Arda. Şuradan peçete alalım.
Peçete.
Ya da gazete.
Gazete.
Aa gel. Gel.
Haydi hadi hadi.
Biz seninle teker banyo yaptık biz, gel.
Hadi li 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 li.
Gel.
Haydi li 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 li. Kurulanması. Hadi.
Gel. Yıkadık biz bunu, üstünde bir şeyler var.
YouTube'dan izlersin. YouTube'da paylaşacağım.
Onları şey yapacağım. Temizleyeceğim. Şimdi bak kulağında bir şeyler var.
Hmm.
Çok tatlı bu. Ne yaptın?
Valla İngilizce çalışmaktan bir türlü vakit bulamadım.
Ay dur. Silkinme bir dur.
Çok tatlı bu. Ay
Dur.
ne onlar, ben de o geçen görmüştüm. Ne oldu anlamadım.
Böcek.
Kuzum bak ya.
Arda elleme sakın.
İğrenç. İğrenç gençler. Haline bakın yahu.
Ne yaptın? Çalıştın mı epey?
Evet.
Abin ne yapıyor? Annen çalışıyor bugün.
Annem çalışıyor, babam izinli.
He, baban izinli.
Abim de ders çalışıyor. O da üniversiteye hazırlanıyor.
Aynen.
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Salla kafayı salla salla. Köpecik. Evet arkadaşlar, bu video da burada bitiyor. Kapatır mısın? Kapatır mısın? Şuradan kareyi. Hadi görüşürüz.
Ne kadar.